Hepinize selam dostlar, ben rainlox. Bugün yine yanımda Sivrisinek Kaan var. Kardeşim hoş geldin.
Sivrisinek hoş buldum kardeşim.
Bugün elli lirayla en iyi hesabı dizen kazanır yapıyoruz ve ilk olarak yine ben başlayacağım. Bu video eğer ki on bin like'ı geçerse yüz liralık versiyonunu yapacağız.
Oba.
yüz lirayla en iyi hesabı dizen kazanacak. Bayağı bir paralarımız gidiyor. Zaten videolarda genelde sarı dolar yiyor. Ama olsun, ben yine de her gün video yapmaya çalışıyorum dostlar sizlere. Onun için kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İçerikleri kaçırmayın ve videoya like atın. Şimdi Kaan Bey geldi buraya. Öncelikle elli liraya yirmi iki bin zula altını, yani kırk sekiz lira toplamda ben harcadım. Tabii Perdigital'den bonus yüzde beşini geri alabiliyorum. yüzde beşini falan geri aldık ama kırk sekiz lirayla bakalım bir hesap nasıl dizilir. Siz de zula altın alışverişlerinizi Perdigital'den yapabilirsiniz. Aşağıda link var. Kaan Bey, ne düşünüyorsunuz? Sizi yenecek miyim?
Kankacım, geçen sefer seni çok pis patates ettiğimi hatırlatırım sevgili izleyicilerimize.
Valla geçen sefer yendin ama bu sefer ben seni yeneceğim Kaan.
<laughs>
Bu sefer gittin.
Cidden inanıyor musun kanka? Cidden inanıyor musun?
İnanıyorum ya, ben bu sefer gittin kardeşim.
Tamam, ben ben de Sivrisinek Necati olarak, Kaan olarak sokacağım abi. <laughs>
E ya bak, sokacağımlı falan kelimeler kullanıyor arkadaşlar.
Kanka sineğim yani arkadaşlar, yanlış anlamayın.
Şimdi şöyle bir bakalım. yirmi iki bine en avantaj... Kardeşim yapma işte.
<laughs> Evet.
Bayağı bir şey vermiş.
İstediğini al kanka.
Atlantis koleksiyon veriyor üç bine. Ben bundan bir tane alırım. Bak bundan bir tane alırım.
Hadi bakalım. Kaldı on sekiz bin.
Burada da kuantumlar var. dört tane kuantum, üstüne bir de transform fullüyor.
Kuantum çıkacak zannediyor musun?
Hemen şöyle şundan da açalım. Bu hesap sıfırdan efsane olacak. Bak şimdi iyi izle. Bak şimdi Kaan.
Kanka.
M P X geldi, M üç geldi. Hemen şöyle hızlı bir şekilde açılışlarımı yapıyorum.
Bundan güzel gelirse ben alabiliyorum bu arada.
<laughs> Ben anlamam.
M dört A bir Lox Atlantis geldi bak, güzel.
Bak, bak, bak. Şu an tuş oldun. İyi izle. M dört OK, M doksan üç R dürbün.
Oo! Oğlum bu ne lan? Ben bundan alabiliyorum değil mi?
<laughs> Vallahi ben bilmem. Seni tuşu Mehmetçik Pro Süngü.
Neler? Bak kanka, bu benim de destem.
Kaan Gültekin. Nerede desten?
Yo ben...
Sen alamıyor. Hani almayacaktın? Şimdi şöyle bir
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok arkadaşlar. Ağlamıyorum. Yok.
hemen şöyle bir desen de açalım bakalım transfer. Hadi oğlum be. Mekon verdi.
Meko. <laughs>
Olsun olsun, stok silahıdır. Hemen şöyle bir açalım bakalım ama kanka seni cidden, evet seni cidden yeneceğim ama haberin olsun da sonradan
Erkenden gülmemek lazım. Doğru, tamam. Tamam kanka, bir yüz lirada görüşürüz. <laughs>
artık gelirse like bilmiyorum.
Eyvallah.
Ee, siz de gençler. Oy, M dört.
Abi bu ne ya?
Ulan M dördü alacak şeyimiz yok. Hemen şöyle bir gidelim.
<laughs> Param duvarla cebimde.
Hemen şöyle bir yedi bin dokuz yüzde abi iyi mi yaptım kötü mü yaptım bilmiyorum ama bir sınırsız gelse seni ben tuş ederim. beş tane de Temmuz kasa geldi.
O neden? O neden?
Kardeşim bence çıkar onu. Bence bunu ben takayım. Oy.
O neden ki? O neden sana geldi?
Kral kasa. kırk bin Z P.
Oha!
beş tane hayalet.
Kabul etmiyorum.
Vendetta siyah.
Şşş, adam hile yaptı. Adam Zula ile anlaşmış, bedava beş kasa verdi kardeşim.
Kardeşim ne, ne bedavası ya. E, alnımızın hakkıyla çalıştık da kazandık.
Bedava tabii. <laughs>
Oo, üç beleş aldım.
Oğlum bunlar yeni şeyler.
Kamyonla hediye geldi gençler. Şu an Kaan seni yendim kanka. İtiraf et.
Tamam yo, itiraf etmiyorum kanka ama gün doğmadan neler doğar. Bak.
Bir sınırsız çıksa peki seni yener miyim?
Yenemezsin. Ben iki sınırsız çıkartırım çünkü.
Bak göreceksin şimdi. Hemen şöyle materyali şöyle bir açalım. Bin materyal geldi.
Tamam.
Hemen şöyle beleş avuga abişimize de beleş artı birimizi bir basalım.
Bas kankacığım. Çünkü ilk ve son olacak.
Oo, on iki level olduk.
Artı iki. Aa, Avuga bastım bir de. Riske girdin.
iki yüz elli bin Z P. Ne oldu lan? Ne oldu lan?
<laughs>
<laughs> beş bin X P geldi. on dört level oldum. Gene X P gelmeye devam ediyor. üç bin daha geldi. on beş level oldum.
Abi ben...
Kanka geçen videonun intikamını çok ağır alacağım senden. Öyle böyle değil bak.
Abi yok, ben gittim zaten şu an.
iki bin Z P, üç yüz bin Z P var yani hesapta şu anda.
Bir terledim arkadaş. <laughs>
<laughs> Hadi bir de bir sınırsız gelsin. üç günlük havuk daha geldi. Kraliçe kasamızı hemen şöyle açalım. on iki bin beş yüz.
Yalnız sadece şu an iki yüz elli bin var. Belki ben beş yüz bin çıkartacağım.
Bak beş tane desen garantili geldi. Bir tane Mega Z P. Gladio'yu şöyle bir açalım. iki tane günlük geldi. Mega Z P açtım. yirmi bin.
Oha ya. Ulan Mega Z P'den bu zamana kadar kimi çıkartmadım.
Haydi Ağustos. Hadi bir sınırsız. elli bin daha geldi. Oha lan, burada ne var burada? Kanka on sekiz level.
Hangi sonucu lan bu?
yedi bin beş yüz X P geldi. iki bin beş yüz. Hadi oğlum sınırsız. yetmiş beş bin beş yüz bin Z P yakın oldu.
Vermesin. Verme oğlum. Verme oğlum, hayır yapma.
Hadi lan.
Hayır. Bak geliyor, bak geliyor.
Lan hadi lan. El Patron. El Patron geldi buradan. Haydi Ağustos. Platin Zula geldi. iki bin beş yüz geldi.
Oğlum şansına koyarlar lan bana iki bin beş yüz iki bin beş yüz.
Hadi. Desen garantili.
Aa.
Şöyle beş bin materyalimizi bir açalım da. Şöyle şimdi daha daha bekle, daha bekle, daha bekle.
Avugu mu yarıştırıyoruz? Oha, daha desteler var abi.
Daha fetişimiz bitmedi bak. M dört yüz altmış sekizimiz daha şimdiden böyle. Hemen şuradan açıyoruz.
Sıkıntı yok baba. Arkadaşlar bana güvenen tayfa. Ama...
Bak Sultan refleksi geldi M dördün bak. Bak bir efsane daha var.
<laughs> Güvenmeyin bitti ama.
Altın desen. Hemen şöyle E K'ya da girelim. Beleşe kasalarımızı, destelerimizi de alalım.
Oha. Ama unuttuğum bir şey var Batuhan, bu elli liralık dizim.
Hemen şuradan kraliçe kasamızı da alalım beleşe.
Al kankam al.
Hemen açalım. beş tane desen garanti daha. Yani ya da yayında falan dizerim bunları.
Aynen.
Yani gene size gidecek. Sizin için harcıyoruz parayı.
Aynen öyle.
Ee, şöyle bakalım. Platin M dördü açtım yine.
Of güzel nadirimiz.
Hadi holo gelsin bir tane.
Öyle bir şey yok.
Korkak. Haydi oğlum.
Öyle bir şey yok.
Hadi holo lan. Holo refleks dürbün. Ah be, elit altın geldi ama o da güzel oldu. Şimdi oyuncak koleksiyon var burada.
Kanka önemli olan kod.
Oğlum.
M dört dürbün de geldi. Kaan bence ağlamalısın kanka şu anda. Bence ağla şu anda. <laughs> Hadi oğlum be.
Ama en azından desenler kötü geliyor. Ben mutluyum şu anda. Slow'um hiç sıkıntı yok.
Dedi ve dedi ve aga be.
<laughs>
Bu gelseydi var ya.
Kardeşim efsaneyiz.
Seni mors edecektim Kaan.
Kanka sen zaten geçen videoda mors oldun. Şimdi izle.
Kanka al sana mors, al.
<laughs> Ama bu güzel oldu. Bu, bunu da cidden tebrik ederim kanka.
Al. Al.
Cidden bunu bir tebrik ederim yani.
Hemen şöyle bir çanta diyelim tekrardan.
Hala dört bin yedi yüz yirmi var ha. İyisin ha. <laughs> Kanka yine hadi bir ümitlendim o geçeceğini biliyor musun?
Şundan bir daha aldım ben. Şunları yine bir açayım.
Bu adam hack yapıyor ya.
<laughs> Hızlı hızlı abi.
Neyse desenler kötü geliyor en azından.
M dört oyuncak geldi.
Sıkıntı yok desenler.
Desenler mi? Al! Al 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 al. Pes ediyor bak, erken pes etme var. Havla M dört A bir süngü be.
Oğlum M P T yetmiş altı lan.
Ay, M dört A bire neler oldu? Bak oyunda erken pes etme diye bir şey var Kaan. İstiyorsan edebilirsin kanka.
Kanka cidden etsem mi acaba ya? Şu an bir düşündüm.
Gençler siz de yorumlara yazın sizce kim kazandı?
Comeback atabilirim ama şu an onu da düşünüyorum ama çok zor abi.
<laughs>
Baksana çıkan şeylere ya.
Atlantis koleksiyonu açtım bakalım hemen.
Bunlar bana çıkar mı acaba?
Oy, oy.
Oha!
M dört Kar doksan sekiz lazer dürbün.
A- arkada ulan ağzıma eşek arısı sokaydı da öyle bir şey demeyeydim ben ya.
Deagle desen.
A-
A W P desen.
Ama cidden güzel dizmişsin diyecektim ki güzel zaten. Fena değil.
Daha bekle, geliyor bekle.
Yok öyle bir şey yok chat, öyle bir şey yok. Bak gitti. Git.
Hadi M doksan üç R be. Var mı bizde M doksan üç R? Hemen al bakalım abi M doksan üç R'miz nasıl oldu?
Kendimi patates edeceğim chat. Adamın dört yüz bin Z P'si var, dört yüz bin.
Ay.
Ama yakıştı ya.
Kaan.
Kanka pes edince ne oluyordu?
Pes edince direkt pes ediyorsun, kaybediyorsun. Abi elimi öpüyorsun bir de pes edince, o kadar.
Ama en azından mor olmaktan iyidir değil mi?
Morse ol. Aynen, morse olmaktan iyidir.
Kanka ben de pes etmiyorum chat. Bunun üzerine bir like atın abi. Ben de bir comeback atacağım lan. Hadi bakayım.
<laughs> Göreceğiz.
İçime şu an öyle bir şey doğdu. Hadi bakalım.
Hadi bakalım. D S R birin geldi buradan da desen olarak. M dört yüz altmış sekiz fullendi M dört, biliyor musun? M doksan üç R B.
Abi Zula ne yapıyorsun ya?
Kaan, evet Kaan Bey, şimdi kuantumlara geldim.
Vallahi bir daha güzel bir şey çıkartırsan üstüne atlarım kardeşim bak söylüyorum yani direkt atlarım.
Seni tuş edeceğim. Aga be. Bak diğerlerini açmaya tenezzül bile etmiyorum. Kaan Gültekin.
Tenezzül bile etmiyorum.
Ciddi misin? Açmıyor musun onları?
Yendim zaten seni yani.
Açmıyor musun kanka?
Açmıyorum.
Çok çok pişman olacaksın.
<laughs> Hadi.
Çok pişman.
Hadi.
Ah.
Aga be.
Ulan var ya.
Ama ben bunları bırakıyorum ama bunlar benim puanıma işliyor.
<laughs>
Yani bunlar şimdi benim puanıma işlensin bak. Burada böyle tonla deste bıraktım.
Tamam bırak kanki.
Son paramız kalmış. Tüh.
Oh kardeşim.
Evet gençler, benim hesabım bu şekilde. Gördüğünüz gibi birçok silahın deseni meseni var. dört yüz altmış bin Z P var. Üstüne bir de burada dört bin demir falan var. Yine burada materyallerimiz var bir sürü. Silahların günleri var şöyle. Artı bir A U G falan var. Yani bunları şöyle taktığımız zaman efsane bir hesabım oldu. Bence şimdiden seni yendim. Siz de yorumlara yine yazabilirsiniz. Şimdi bakalım Kaan'ın hesabı nasıl olacak.
Evet sevgili Batuhan Karabulut. Ee, başlıyoruz, startı veriyoruz abi hemen en seriden.
Evet. <laughs>
Kankam sen e, benim senin yaptığını yapamam gibi bir kural var değil mi?
Evet. Ya gene yapabilirsin. Ben izin veriyorum sana.
Yok kanka şimdi e, topu kuralına göre oynamak. Ay bir dakika.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Hediyeli, sen bundan aldın, hileli.
Evet.
Hileli arkadaşlar bu.
Ne hilesi ya?
Bu hileli, bak bak şimdi açıyorum, yanına ne veriyor? Bak ah bak işte bu.
on iki bin beş yüz.
Görüyor musun bak adam.
Ama benim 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 stilimi çalıyorsun. Hı-, hırkızlık yapıyorsun.
Kankacım başka kızı yok, gözünü seveyim, ne yapayım? Bak o zaman dur bekle. Bunları almayacağım hiç zaten. Ben bunun yerine o zaman sen öyle bir şey yapmıştın ya kanka. Ben hiç o topa girmiyorum abi. Bir tane daha bundan alıyorum abi. Hemen en serinden on artı on yirmi oldu. Ben de bu hesabı burada dizip gidiyorum abi.
Hadi bakalım beş tane lokum.
Aynen öyle, mis gibi. beş tane platin.
Oğlum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
beş tane de kral, kral kasa kardeşim. Beni geçeceğini söylemiştin. Arkadaşlar inandık ve başaracağız. İnandık ve başaracağız. Hızlı hızlı açalım şöyle bir abi. Ver bize platini, ver bana coşkuyu, ver bana coşku. yetmiş beş bin Z P süpersin. Şans kasası da geldi. Başka bir şeyimiz yok. Çok güzel. Ağustos kasasıyla başlıyoruz. Sihir kasamız.
Abi yuh ya. Ulan üç tane kasa açtı. Kasalar doğurdu.
<laughs>
<laughs> Ama ben kazandım yine de ya.
Kankacığım. Chat yetmiş beş bin zula parası daha.
Bak.
üç adet kral kasa.
yüz yetmiş beş bin Z P var. Bende de beş yüz bin falan yaptım ben, değil mi?
Aynen öyle, level'la atladık. Evet, dört, dört yüz bin. dört yüz küsurat.
dört yüz bini geçti.
Aynen dört yüz bin geçti. Ee, sıra bizde.
Bakalım göreceğiz.
Sıra bizde. Zula coin'imizi de alıyoruz. Abi çok mutluyum şu anda, yetmiş beş bin Zula parası daha.
Oğlum yuh lan.
Haydi Zula. Bir adı sınırsız. Haydi Zula.
Ya kasanın içinden kasa çıkıyor.
Haydi Zula. Kanka puh.
Oh.
Aksiyon ki tamam, şöyle bir nefes aldırmak istiyorum. Şöyle bir gelen hediyeleri sırasıyla geçtim. Ben üç adet şans kasası, son iki kasa. Haydi Zula. Bir adet kasa daha. Latin Gladio.
Ya ne yapıyorsun kardeşim?
Batuhan Bey siz bence kardeşim.
üç tane kasa açtı, yüz tane kasa çıktı arkadaşlar. Bu ne yapıyor bu ya?
<laughs> Kankacığım ee, iflas etmek için e, pardon e, geri dönmek için son şansın.
Nortingenstraße.
Hala benimki daha güzel.
Nortingen M T Quantum var mıydı? Kart.
Gördün mü sen M doksan üçü?
<laughs>
Yani ben bir sürü deste açmadım zaten. Ben deste açmadığımdan kaybettim. Ben de böyle yapabilirdim.
Tek tek attım. Tek attım. Tek attım kanka. Bir dakika. <laughs> Orada bir tek attım. on bin X P'mi alırım şuradan. on dokuz. Senin hesabın kaç seviyedi kankacığım?
Ha? Benimki yüksekti ya.
Hesabın kaç? Bir otuz.
Bende seviye kiti vardı zaten. Benim ihtiyacım yok ki.
Öyle mi?
Ben aldım parayla. Ama oha ya.
Kankam. Hemen hızlı hızlı. Ben e, tabii ki bu arada arkadaşlar siz anlıyorsunuz orada. O no no avradını. Hadi bakayım yavrum Abbas. Batuhan'ı yenebilecek miyiz bakalım derken elli bin Z P'mizi alıyoruz sevgili. İşte budur chat, işte budur. Bu azmin zaferi. Başaracağız. O yorumlara yazan kardeşlerim.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar.
İnancını bitirmiş kardeşlerim. Yırtıldık. Belki bak Batuhan beni geçersen neyden geçersin biliyor musun kanka?
<laughs> Evet.
Beni artık geçemezsin. <laughs>
<laughs> Böyle bir şey olamaz ya. Ya böyle bir şey olamaz ya.
Abi beni artık geçemezsin kardeşim.
Hile açtı arkadaşlar. Uyumluluk uyumluluk bir şeylere giriyor bu. Hile açıyor.
Kardeşim, kankacığım ağlamak yok. Bir dakika, ben hiç ağladım mı? Ben dedim ki hep kazanacağım. Bu arada dört yüz on.
Ama ilk ben beni başlatıyor.
Heh, bak.
Beni başlatıyor, ona göre hamle yapıyor.
<laughs> Yok arkadaşlar, bence yüzüncü seviye, ay pardon, yüz liralı lütfen isteyin.
Hala benim hesabım güzel ama ben hala bu arada düşünüyorum benim hesabım seni geçer.
Kanka Z P olarak geçtim. Level olarak da geçtim.
Z P olarak eşitiz. Ve benim açmadığım orada ama bak şimdi diyelim ki diyelim ki hesabı vereceğiz, hediye edeceğiz diyelim.
Bir daha bak. Bir daha bak. Bak. Bir daha bak. Eşit miyiz kardeşim? <laughs> Evet, evet.
Senin hesabında verilecek bir şey yok ama bende bir sürü deste var. Onlardan belki on tane kuantum çıkacak.
Heh, bak işte. Bak işte kankacığım.
Ben açmadım uzamasın diye.
Bak. Bak şimdi kankacığım öyle bir şey. <laughs>
<laughs>
Nortingenstraße kardeşim. Kankam bak şimdi.
Ya Kaan Bey, Kaan Bey isterseniz bu kadar çok abartmayasak <laughs> yani.
Bak. <laughs> elli bin X P kanka. elli bin Z P.
Ya bu kadar çok abart, bu kadar çok yani şimdi
Ee, ne oldu kanka şimdi? <laughs> Tamam. Şimdi kankacığım şöyle söyleyeyim sana. Ee, beni geçersen dediğin gibi sadece desteden geçebilirsin. Onun haricinde materyal artı basmaktır işte, e, kasalardır yani metal Metin Gladio.
peki abi ben ben bir şey demiyorum. Ben bunlar gelince hızlı hızlı geçiyordum. Sen bir de gelip bana bakıp nasıl kapak yaptım diye yapıyorsun ya.
<laughs>
Bu kışkırtmadır arkadaşlar.
Tamam, öyle bir pis yarım olabilir evet. Ama ben arkadaşlar biliyorum ki sizler e, kazananın yanında olacaksınızdır. Lütfen kazananın yanında olun. <laughs> Batuhan burada
Yani lütfen arkadaşlar.
kankam şans kasasını açtık aradan. Hemen iki bin yirmi açıyorum. Bak ben de bazı kasaları açmayacağım. Bak elli bin X P geldi.
Evet, evet.
Normalde havaya uçmam.
Sınırsız çıkartırsan kazandım diyeceğim.
Hadi be. Tamam güzel. Komandodan da X P'lerimi alırım abi. Tamam, Z P'lerimi alırım.
Hadi bakalım.
yedi günlük usturam falan da geldi bu arada.
Hadi. Hadi Kaan.
Yok buradan bir şey gelmez. Tamam avumuz da geldi bu arada. Ben materyal olarak şimdi...
Adam adam yendi ya.
<laughs> <laughs> Kanka senin de açılmamış destelerin var. Burada daha bir şey açmak istemiyorum. Bunlar da ufak tefek kasalar sanırsam. Evet kankacığım hemen şöyle bir bakıyoruz. Ee, burada beş bin bak bas dersen basarım.
Evet. Yo yo ben basmadım. Ben de basardım.
Ya avuga bastın.
Bence kalan za'yı harca.
Ya avuga bir ba- Aha, kalan zamımız var da. <laughs> Arkadaşlar gel gel topla. <laughs> Hemen kalan zamımızı şöyle bir şuna yatıralım diyorum efendim ben. Hediyesi yok elbette ki. Ama beş tane kasa dediğimiz hani bu hesap sizlere
Set almadı. Set almadı.
ayağa kalkmayayım mı şimdi bunun için? Şimdi bunun için ayağa kalkmayayım mı?
Arkadaşlar video bitti.
<laughs> Bitti arkadaşlar. Ben tek attım.
Sınırsız P doksan. Bu hesabı da yine sizlere dizeceğiz gençler artık yayınlarda falan. Veyahut Insta'dan falan verebiliriz.
Aynen öyle.
rainlox alt tire Batuhan takip etmeyi unutmayın. Ee, bitsin artık yani.
Kanka kazanan belli.
Kazandı. Erken final yaptı Kaan gençler bu videoda.
Tebrik ederim bu arada.
Şu bar dört tane Ağustos'u da aç.
Hadi açalım, gönlün kırılmasın. Yine bir sınırsız falan çıkartır.
<laughs>
<laughs> Kalbin inmesin şimdi.
Ee, bakalım şöyle.
<laughs> üç adet kraliçe. Altın susturucu. Ver kızım bir şey. Lokum kasamızı da aldık.
Lokum geldi. Evet gençler, bu videoluk bizden bu kadar olsun. Sizleri çok çok seviyoruz. yüz liralık versiyonunda Kaan'dan intikamımı almak ist- almamı isteyenler lütfen videoya like atmayı unutmasın. Ee, ya nasıl alamayacak?
Alamayacak. <laughs>
Bir atın görün. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.